Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Yaratan, yaşatan ve yöneten Halik-i Zülcelal vel Kemal Fetekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Ezeli ve ebedi önderimiz, rehberimiz, örneğimiz, liderimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, âli ezvacı tahirata, ashab-ı kirama ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak, hakkı hak bilen, hakka ittiba eyleyen kullarından eylesin. Batılı batıl bilen, batıldan içtinab eyleyen kullarından eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına sadıklarla, salihlerle, ihlaslı kullarıyla beraber yaşayıp iman ve şehadet üzere teslimi ruh etmeyi cümlemize nasip eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetleri hayır olsun diyelim ve İsrâ Sûresi yetmiş ikinci ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve men kâne fî hâzihi a'mâ fehuve fil âhireti a'mâ ve adallu sebîlâ. Sadakallahul azîm. Ve men kim ki kâne fî hâzihi a'mâ, bu dünyada amadır, kördür. Fehuve fil âhireti a'mâ, o ahirette de kördür. Ve adallu sebîlâ, yolu sapıktır, yolu şaşkındır, daha da yolunu bulamaz bir vaziyettedir. Bu ayeti kerime de mealcilere gelsin. Hadi çık bakalım şimdi bu ayetin içinden. Dünyada kör olanlar ahirette de kördürler Allah diyor. Ayetin metni, meali bu. O zaman bu şu demek mi? Bu dünyada doğuştan ya da sonradan gözlerini kaybeden kör olanlar, bunlar ahirette de kör olacaklar.
Onu mu diyor bu ayet? Öyle diyor bak Mevla. Men kâne fî hâzihi âmâ. Bu dünyada ama olan, kör olanlar ve huve fil âhireti âmâ. Ahirette de ama olacaklar, kör olacaklar. Haşa, o zaman bu körler, amalar için bir haksızlık olmaz mı? Demezler mi ya Rab? Dünyada da kördük, ahirette de körüz. Yani bizim ne suçumuz, günahımız var? Dünyayı da görmedik, ahireti de görmüyoruz. İşte sadece mealle Kur'an'ın anlaşılmayacağının ispatı bir ayeti kerime. Tevile ihtiyacı var mı? Peki kim tevil edecek bunu? Sen, ben mi? Allah'ın bu ayete muhatap kıldığı peygamber bu ayet hakkında görüş beyan etmeyecek. O peygamberin bu ayeti okuduğu sahabe bu ayet hakkında bir şey söylemeyecek. Aradan asırlar sonra gelmiş birileri ana dili bile Arapça değil. Öğrendiği sonradan üç beş Arapça kelimeyle yanında nahiv kitabı, yanında efendim sözlükle, kılavuzla, kamusla Kur'an'a mana verecek, kafasına göre tevil edecek ve sen, ben onların dediğini dinleyecek, kabul edeceğiz. Ne peygambere, ne sahabeye, ne on dört asırlık müktesebata elinin tersiyle hayır diyeceğin. Böyle bir din olur mu? Haşa ve kella. Ne demek istiyor Mevla? Bu dünyada da kör olan, ahirette de kör olacak. Bak yukarıda Mevla Teala ne buyurdu? وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. İnsanı keremli, üstün, kıymetli yaptık buyurdu ya. Sana değer verdim diyor ya Allah. Alemi senin hürmetine yarattım. Her şeyi senin istifadene, emrine amade kıldım buyurdu ya Allah Azze ve Celle. Şimdi sana diyor ki Allah, sana verdiklerim, seni üstün kılan meziyetler, kabiliyetler nedir? Sen görüyorsun ama senin görmen, çok af buyurun, öküzün bakması gibi değil. Sen hayata, dünyaya öküz gibi bakamazsın. Sana verdiğim gözle istediğim yere, benim istediğim şeyi görecek kabiliyettesin. Ama sen bu kabiliyeti kullanmazsan, öküz gibi her tarafa bakarsan, o zaman gözün var ama görmüyorsun. Kulağın var, çok af buyur, koyun gibi dinliyorsun. Ama hakikate kulağını kapatmışsın. Gerçekleri dinlemiyorsun, duymuyorsun. Yok hükmünde. Yani mecazi manada dünyada gözleri kör olanlar, hakikate gözünü kör etmiş adam, hakkı görmüyor, hakkı işitmiyor.
Tıpkı ayette Mevla'nın buyurduğu üzere onlara melekler yarın cehennemde ya size peygamber elçi gelmedi mi, ne işiniz var burada diye sorulduğunda cevaben ne diyecekler? Ve kalu lev kunna nesma'u ev na'kilu. Bak nesma'u işitmek, na'kilu akletmek demek. İşitseydik ya da akletseydik bugün burada olmayacak. Yani biz sağırdık, akılsızdık demiyorlar. Aklımız vardı, kullanmadık. İşitiyorduk ama hak kelamına kulağımızı tıkadık. Duymazdan geldik, görmezden geldik. Ha, Allah Azze ve Celle de buyuruyor ki dünyada hakikati görmeyenler, görüp de görmezden gelenler. Bunca kevni ayetler, kainat hep ayet. Nere baksan Allah diyor. Yetmiyor, Allah tenzili ayet göndermiş. Bu kadar altı bin küsur ayete rağmen, kainattaki bunca varlığa, delile rağmen sen hala hakikati görmek istemiyorsan, gerçeklere gözünü kapatıyorsan, o zaman o gözlerin ahirette de kör olacak Allah. Kimmiş ahiret körleri? Dünyadaki amalar körler değil, hakikate kör, sağır, dilsiz olanlar. Nitekim bir ayette Mevla, ayetler bazen ayetleri tefsir ederler. Ne buyurdu Mevla? وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Zikrimden, kitabımdan, Kur'an'ımdan, benim yolumdan yüz çevirenler, şeriate sırtını dönenler, altı bin küsür ayete sırt dönenler, sizin için dünyada çok zor bir hayat var Allah. Hayatı size zindan ederim, dünyayı size dar ederim diyor Allah. Meydan okuyor bak. Devamında da ve nahşuruhu yevmel kıyamet a'ma, kıyamet gününde de onu ama, kör olarak haşrederiz diyor. Kimi? Dünyada Allah'ın ayetlerinden yüz çevirenler, Kur'an'a sırtını dönenler, Kur'ansız bir hayata razı olanlar, Kur'ansız yolda yürüyenler, sizi ahirette kör olarak haşredeceğim Allah diyor. Ve diyecekler ki yekulu ya Rab lime haşerteni a'ma ve kad kuntu basira. O ahirete, mahşere gözleri kör olarak kalktıklarında diyecekler ki ya Rab biz dünyada kör değildik ama bugün gözlerimiz görmüyor. Niye gözlerimiz görmüyor bugün? Niye körüz? Cevap: Kale. Allah Azze ve Celle buyuracak. Kedalik, şundan sebep. Etetke ayatuna, bizim ayetlerimiz sana, size geldi mi? Geldi değil mi? Kur'an'dan, İslam'dan, şeriattan, Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem haberin var mıydı? Duydun mu?
Fenesiteha, ama unuttun, görmezden geldin. Kur'an'mış, İslam'mış, şeriatmış var ama senin için yok hükmündeydi ya. Sen dünyada beni unuttun, Kur'an'ı unuttun, ayetlerimi unuttun, şeriatı unuttun. Ve kezalikel yevme tunsa, bugün de unutulacaksın Allah buyuruyor. Dünyada bana kör olanlar, hakikate gözünü kapatanlar, benden gelen vahyi görmezden gelenler, ahirette körlüğü size tattıracağım Allah diyor. Allah o gün ebedi cehennemde körlük içinde kalmaktan bizleri muhafaza eylesin. Ya da ulema bu ayet şu manaya gelir derler. Yarın ahirette kör olmak demek, nasıl dünyada mecaz manada hakikate gözleri kapalı, yoksa gözleri görüyor ama hakkı görmüyorlar. Ahirette de gözleri görecek ama Allah'ın dünyada hakkı kabul edenlere ahirette vereceği ikramı görmeyecekler. Siz dünyada hakkı görmezden geldiniz ya, şimdi ahirette de cenneti Allah göstermeyecek size. Bu gözleriniz sadece cehennem içinde cehennemi görecek ila sonsuz. Sonsuza dek bu gözler cennetten mahrum, cennet nimetlerinden, Allah'ın rızasından, cemalinden mahrum ve o gün yollarını da bulamayacaklar Allah diyor. Dünyada ama adam el yordamıyla gene yolunu bir şekilde bulur. Ama ahiretteki körlük öyle bir şey ki onlar yol bulamayacak. Yani cennete girecek yol buldurulmayacak onlara Allah buyuruyor. Allah öyle olmaktan muhafaza eylesin. Bunun için de dünyada bu gözleri hakikati görmeye, bu kulakları hakikati işitmeye, bu dillerle hakikati konuşmaya, kalple hakikate iman edip teslim olmaya Rabbim bizleri muvaffak eylesin diyelim ve devam edelim. Ve inkâdü, bu okuyacağım iki üç ayeti kerimeyi şöyle can kulağıyla dinleyelim. Ayete muhatap aleme rahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bak Allah seni aleme rahmet olarak gönderdim dedi. Habibim dedi. Hadisi kutsi'de sen olmasaydın alemi yaratmazdım. İnandık, kabul ettik. Benim peygamberime Allah değer veriyor, seviyor.
Ama en çok değer verdiği, sevdiği peygamberine Allah Azze ve Celle bak nasıl bir hitapta bulunuyor. Onun üzerinden sen ben bu ayetlerden gereken dersi almazsak var ya, peygamberine bu üslubu kullanan Allah Azze ve Celle yarın sana bana nasıl muamele eder, bunu hayal dahi edemeyiz. Bak ne diyor Mevla? Ve inkâdû, neredeyse, leyeftinûneke, seni fitneleyeceklerdi. Yani neredeyse seni kandıracaklardı ey peygamber. Neredeyse ayağını kaydıracaklardı. Anillezî evhayna ileyke. Bizim sana vahyettiğimiz Kur'an'dan neredeyse seni uzaklaştıracaklardı. Yani sana öyle bir tuzak, öyle bir komple kurdular ki müşrikler az kalsın sana indirdiğimiz vahiyden ayağını kaydıracaklardı. Seni az kalsın vahiyden uzaklaştıracaklar. Seni fitneleyeceklerdi diyor Mevla. Devam edelim. Efendim, litefteri aleyna gayra, bize karşı Allah'ın sana gönderdiği vahye karşı vahyin dışında başka şeyleri bize kullanmanla, bize iftira etmenle, sana gönderdiğimiz vahye rağmen başka şeyleri araya koymanla neredeyse seni kandıracak, haktan uzaklaştıracaklar. Ne demek? Mekke müşrikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler değil mi? Baktılar ki bu iş zorla olmuyor, zorbalıkla olmuyor. Sövdüler olmadı, dövdüler olmadı. Eziyet ettiler, hakaret ettiler, işkence ettiler, ambargo uyguladılar, olmadı. O zaman taktik değiştirelim. Peygamberle masaya oturalım, uzlaşalım, anlaşalım, bir orta yol bulalım, bir diyalog kuralım dediler. Ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak bu olayı bize haber veriyor, anlatıyor. Peygamberle diyalog kurmak isteyen müşriklerin bu haince teklifleri neredeyse peygamberin ayağını kaydıracaktı Allah diyor. Bak, az kalsın seni fitnelendirecekler, seni haktan, vahiyden uzaklaştıracaklardı. Ne demişlerdi müşrikler Efendimiz Aleyhisselam'a? Ya artık yeter gari dediler. Bak, baba ile evladın arası açık.
Baba müşrik, evlat Müslüman, baba ile evlat kavgalı, düşman. Kardeşler arasında biri hak tarafta, biri batıl tarafta. Akrabalar bölündüler, parçalandılar. Bu iş nereye gidiyor ya Muhammed dediler. Mekke'de birlik tesis edelim. Eski günlerdeki gibi gel, anlaşalım, uzlaşalım, barışalım seninle beraber. Oturalım, bir diyalog kuralım. Ne teklif ettiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme? Bak dışarıdan bakıldığında çok hümanistçe bir teklif değil mi? Yani ne güzel insanca yaklaşıyor adamlar. Sonuçta kavga olmasın, barışalım, uzlaşalım, anlaşalım. Ne diyorlar? Ya Muhammed, sen bizim dünya işimize karışma. Biz de senin din hayatına karışmayalım. Neyi anımsatıyor size bu teklif? Fransa'nın asırlar sonra icat ettiği laikliği teklif ediyorlar peygambere, değil mi? Sen bizim dünya işimize karışma, biz de senin dinine karışmayalım diyorlar. Sen bizim putlarımıza hakaret etme, sen bizim yaşam biçimimize, hayat tarzımıza, sen bizim kutsallarımıza, değerlerimize karışma, bırak ya bizi. Biz nasıl biliyorsak öyle yaşayalım. Kim neye tapacak, kim neye secde edecek, kim ticareti neye göre, siyaseti neye göre yapacak. Sen karışma, senin dinin karışmasın bizim hayatımıza. Biz de senin namazına, orucuna, Kabe'yi tavafına karışmayalım. Kur'an mı okuyacaksın? İstediğin kadar oku. Talebe mi yetiştireceksin? Hafız mı yapacaksın? Kur'an kursu mu açacaksın? Sen bizim değerlerimize karışma. Sen bizim kutsallarımıza elişme. Biz de senin dini hayatına mesafe koyalım, anlaşalım, uzlaşalım, bir orta yolda buluşalım. Hatta dediler ki gel bir zaman sen bizim dinimize uy, biz de senin dinine uyalım ya. Ne olacak? Bakalım senin dininde nasıl, bizim hayatımızda, bizim yaşantımızda nasıl? Yani biz bir sene senin şeriatine uymayı kabul ediyoruz. Ama bir senenin sonunda sen de en az bir ay bizim düzenimize göre yaşamayı kabul edeceksin. Yani biz senin Allah'ına bir sene uymaya, itaate razıyız. Ama sonra sen de bizim latımıza, menatımıza, hubelimize uyacaksın.
Kabe'yi tavaf ederken orada üç yüz altmış tane put var. Bizim putlarımıza şöyle bir selam çakacaksın. Olmadı elinle dokunacaksın. Olmadı şöyle bir bir dakika saygı duruşunda bulunacaksın. Sen bizim putlarımıza biraz saygı göster. Putlarımızın aleyhine konuşma. Bizim dünya işlerimize burnunu sokma. Kavga var mı ondan sonra? Aramızdaki kavga neyin nesi? Niye kavga ediyoruz? Çünkü sen bizim hayatımıza karışıyorsun. Putlarımıza karışıyorsun, düzenimize karışıyorsun. Dünya işlerimize müdahale ediyorsun. Dolayısıyla olmuyor. Bak burada Mekke'nin düzeni bozuluyor. İnsanlar birbirlerine düşman oluyorlar. Gel anlaşalım, barışalım, diyalog kuralım. Hatta istekleri arasında şu da var. Dediler ki ya Muhammed, Mekke'nin ileri gelen Ebu Cehilleri Efendimiz'e teklif ediyorlar. Bize ayrıcalık tanı. Yani bir protokol olsun. Kölelerle, Bilal gibilerle biz aynı anda olmayalım yani. Bizim bir ayrıcalığımız olsun. Biz geldiğimizde onlar yanından çıksın. Bir protokol uygula bize. Bir ayrıcalık tanı bize. Bu tekliflerle geldiler Efendimiz Aleyhisselam'a. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Neredeyse seni haktan uzaklaştıracaklardı. Yani seni velev ki senede bir gün, bırak bir günü, velev ki senede bir saat, velev ki ömründe bir an kendi putlarına saygı göstermeye davet ettiler. Onların kutsallarına, değerlerine, dünyalarına dokunma, müdahale etme. Sen sadece dini Kabe'nin içerisinde yatıp kalkar mısın? Tavaf mı edersin? Her gün oruç mu tutarsın? Namaz mı kılarsın? Akşama kadar zikir çeker, tesbih, Allah mı der? Biz karışmıyoruz senin dini hayatına bu manada. Ama sen de bizim dünya işlerimize karışmayasın teklifinde bulundular. Bu teklif senin benim belki kabul edeceğim bir teklif. Ama Allah Azze ve Celle, bu dinin sahibi olan Allah bu teklifi kabul etmez. Bırakın Mekke müşriklerinin kutsallarına saygı göstermeyi, bırakın Mekke müşriklerinin hayat tarzını, onların yaşam biçimini, modelini bir gün taklit etmeyi, onların düzenine razı olup onlar gibi bir gün yaşamayı Allah Azze ve Celle vaktiyle Musa Aleyhisselam'a gönderdiği Tevrat-ı Şerif, İsa Aleyhisselam'a gönderdiği İncil-i Şerif. Gönderen kim? Sahibi kim? Allah Azze ve Celle. Bugün Tevrat tahrif edilmiş. Eyvallah. Orijinali bulunsa, İncil'in orijinali bulunsa ve dünyada birileri Müslümanlarla diyalog adı altında bir masaya otursa, ey Müslümanlar, ya Tevrat'ı da Allah gönderdi, İncil'i de Allah gönderdi, Kur'an'ı da Allah gönderdi. E o zaman bu üç semavi dini bir arada buluşturalım, bu üç tane dini barıştıralım, bu üç dini İbrahim Aleyhisselam hepsinin atası orada birleştirelim. E isteyen Tevrat'a göre, isteyen İncil'e, isteyen Kur'an'a göre yaşasın teklifi yapılsa, benzer teklif Efendimiz Aleyhisselam'a yapıldı değil mi? Mekke müşrikleri tarafından. Allah bu teklifi kabul eder mi? Neye göre etmez? Kur'an'a göre konuşacağız. Allah Azze ve Celle ne buyurdu? وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْاِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ. İslam'dan başka isterse Tevrat, Musevilik, isterse İncil, İsevilik olsun. İslam'dan başka bir din asla kabul etmem Allah diyor. Ve radîtu lekumul İslâme dînâ. Ben sizin için İslam'a razıyım. Ondan başkasına razı değilim. Peki Tevrat'a bugün razı olmayan Allah, İncil'le yaşamaya razı olmayan Allah, bugün Müslümanların yaşadıkları hayat tarzı, yaşam biçimi, düzen, sistem, rejim adına ne dersen, demokrasidir, sosyalizmdir, kapitalizmdir, laikliktir, artır. Bunları Allah mı gönderdi? Allah gönderdiği Tevrat'la bugün yaşamana razı değilim derken, beşerin sana dikte ettiği, dayattığı ya da teklif ettiği beşerin bu sistemine, bu düzenine, bu rejimine Allah razı olur mu? Bak Peygamber Aleyhisselam'a ne diyor? Velev ki sen bir an dahi onların teklifine evet diyecek olsaydın, onların putlarına saygı duysaydın, onların efendim hayat tarzına müdahale etmeyip karışmayıp, tamam ya siz istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz, ben sizin hayatınıza, düzeninize, dünyanıza karışmıyorum, siz de bana karışmayın deseydi, haşa ve kella. Allah Azze ve Celle ne diyor? Bak devamındaki ayeti kerimeyi okuyalım.
Mevla buyuruyor ki: وَلَوْلَا اَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا. Biz olaya müdahale etmeseydik diyor ey peygamber. Eğer biz senin ayağını sabit kılmasaydık, neredeyse sen azıcık onlara meyletmiş idin. Yani bu teklif Allah Resulü Aleyhisselam kendi şahsı adına değil, ama onlarca sahabe zulüm görmekte, efendim yaşanılan onca eziyetler, işkenceler, onca mazlumların ahı, Allah Resulü Aleyhisselam da belki karşıdakilerin bu teklifi kabul edilir, bir uzlaşı ortamı sağlanırsa, ya o zaman sonra belki bu adamlar da dinlerler, kabul ederler, inatlarından vazgeçer, onlara da iman ettirebilirim davasının selameti için bir an düşündü bu teklifi kabul edeyim mi diye. Allah Teala ne buyurdu? Biz senin ayağını sabit kılmasak, yani olaya ben müdahale etmeseydim diyor Allah Azze ve Celle, sen onların teklifini neredeyse azıcık da olsa kabul ettin. Oysa Allah Azze ve Celle şartlar, konjektür, ortam, vaziyet, durum neyi iktiza ederse etsin, ya onları kazanabilmek adına he şöyle biraz ılımlı davransam, ya madem onlar öyle istiyorlar, onları kırmasak, rahatsız etmesek, darıltmasak, he belki kabul ederler, belki inanırlar. Böyle bir derdin olmasın diyor Allah Azze ve Celle. Zaten yukarıda ayetin sonunu okumadık. Ne diyorlar müşrikler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme? Ve iden lettehadûke halîlâ. Eğer öyle olursa seninle dost oluruz dediler. Bizim teklifimizi kabul edersen bir diyalog, çalıştayı beraber geliştirir, bir uzlaşı sağlayabilirsek, yani tevhidle şirki sentezleyebilirsek, hak ile batılın koalisyonunu kurabilirsek, biraz senden biraz bizden, biraz Allah'ın dediği, biraz bizim dediğimiz olursa, اِذَنْ لَتَّخَذُوكَ خَلِيلًا, o zaman seninle dost oluruz, ahbap oluruz, kanka oluruz dediler. Bizimle dost olmalarının şartı neymiş? Bizim istediğimiz gibi konuşursanız, bizim kutsallarımıza dokunmazsanız, bize ilişmez, dünyaya ait ayetleri okumazsanız, biz de sizin Dini hayatınıza karışmayız. Bu ayet-i kerime ve bundan sonraki okuyacağımız ayet-i kerime bugünün Müslümanlarına aslında Efendimiz üzerinden Cenab-ı Hak öyle ders, öyle mesaj veriyor ki son cümlem, Allah'ın kırmızı çizgileri var. Siz birilerini kazanabilmek adına dinden taviz veremezsiniz. Öyle bir hakkın yok. Peygambere diyor Allah. Peygamber de olsan dinden taviz vererek insanları memnun etmeye kalkma. Senin derdin insanlar seni beğensinler. İnsanlar seni efendim kabul et, öyle bir derdin yok. Senin derdin beni razı etmek diyor Allah. Konuşacağız inşallah. Zanillel Fatiha.